Merhaba, Radyo Momentos'tasınız. Ben Sezer Özşen. Bugün blog dostum sevgili Hayal Kahvem'in iki bin on üç senesinde yazdığı Vedat Türkali'nin Dudaklarını Yakan Bir Çift Sözün Vardır dizesinden esinlenerek yazdığı bir yazıyı seslendirmeye alıyorum. Biraz nostalji yapmış olacağız böylelikle. O kış Kadıköy'den vapura bindim. Karaköy'de indim. Aklımın dümeni midemin komutlarıyla çalıştığı için olmalı. Vapurdan atladığım gibi marş marş iskelenin yanı başındaki balıkçılar çarşısına gittim. Derhal ekmek arası balık, kuru soğan söyledim. Of, nasıl anlatsam bilmiyorum. Hastasıyım. Karaköy'e ayak bastım mı midem ayaklarıma hükmeder. Ayaklarım cızbızcı balıkçının tezgahının önüne tıpış tıpış gider. Yemeden duramam, ne yalan söyleyeyim. Zaten beş liradır. Otobüse binecek param kalmasa bile icabında İstanbul'u baştan sona yürürüm. Beş liramı her daim cebimde hazır ederim. Mutlaka yemeliyim. Laf aramızda bu benim Karaköy törenim. Alırım elime balık ekmeğimi, insanların arasındayım diye çekinmem. Hem yürürüm hem yerim. İşte ona balıkçıların arasında rastladım. Tam elime ekmek arası balığımı almıştım. Denize doğru döndüm. Zaten kışmış dememiş, vapurun balkonunda oturmuştum. Oturmuş da efkarlı efkarlı, "Ey sen ne güzelsin, ey kavgamızın şehri" diyerek İstanbul'a bir türkü tutturmuştum. Rüzgar çoktan bünyemi sarhoş etmiş. Balık kokusu nasıl anlatsam size, mis, mis. Ekmeği tam ısırıyordum ki onu gördüm. Orada, dalga kıranın tam yancağızında, tahta parçacıklarıyla alevlenen eski usul semaverden bozma soba. Üstünde fokur fokur çay kaynamakta. Ah, delirdim, delirdim. Sen nesin ya? Sen nesin? Diye seslendim. Sen hep mi buradaydın yoksa? Seni neden daha önce hiç görmedim?
Acaba onu görünce büyükannemin semaveri mi aklıma geliverdi? Hani Sait Faik'in öyküsündeki gibi kızarmış ekmek kokan odada semaver ne güzel kaynardı. Acaba onu içinde ne ıstırap, ne grev, ne de patron olan bir fabrikaya mı benzettim? Onda yalnız koku, buhar ve o eski günlerin mutluluğunu mu hissettim? Bir gün büyükannem öldü ve o evde o bir daha kaynamadı. Bunları düşündüm ya, gözlerim buğulandı. Balıkçılardan biri vaziyetimdeki tuhaflığı sezdi. Çay ister misin ablacığım? Ihlamur bu. Soğukta iyi gider, dedi. Burnumu çektim, gülümsedim. İsterim ya, isterim tabii, dedim. Başımı İstanbul manzarasına çevirdim. Galata Köprüsü bir köprü gibi değil, bir mahalle gibi görünüyordu. Baktıkça, baktıkça şehir içli bir şiire dönüşüyordu. Eski semaverin içindeki tahtalar çıtırdadı. Yüreğime ılık, hazin bir şeyler akmaya başladı. Büyükannemin ortalık yerde yeme, fakir fukaranın gözü kalır sözü aklıma geliverdi. Elimdeki ekmeği, balığı öptüm. Çoktandır unutmuşum. Nimet olduklarını hatırıma getirdim. Sobanın yanına çöktüm. Çayımı üfleye üfleye içtim. Balık ekmeğimi gizli gizli yedim, bitirdim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.